Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Trabzonspor ile Fatih Karagümrük karşı karşıya geliyor. kırk altı puanla üçüncü sırada yer alan Trabzonspor son maçında Alanyaspor'a deplasmanda üç bir kaybetmişti. beş maçlık galibiyet serisini sonlandıran Bordo Mavililer iç sahada kazanıp tekrar moral bulmak istiyor. Fatih Karagümrük ise yirmi dokuz puana sahip ve düşme potasındaki Hatayspor ile aynı puana sahipler. Son maçında Adana Demirspor'a deplasmanda bir sıfır kaybeden Fatih Karagümrük ilk dönem Trabzonspor ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Bu karşılaşmaya gelirsek, yine ilk dönemki gibi zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer. İlk yarı beraberlik iki nokta sıfır üç on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.